YKS, LGS sınavlarının Haziran'da yapılma kararından kreşlerin açılmasına ve en son açıklanan 15 Ağustos'tan itibaren özel okulların yüz yüze eğitime başlayacağı kararına kadar alınan tüm kararlar, eğitim alanında yapılan tüm açıklamalar çarklar dönsün diyedir. Öğrencilerimizin eğitim, yaşam hakkı, eğitim ve bilim emekçilerinin sağlık hakkı ve tüm toplumun yaşamı, yaşam hakları aynı zamanda yok sayılmaktadır. Bursluluk sınavının Eylül'e ertelenmesine rağmen, yine kalfalık ustalık sınavlarının da ertelenme kararına rağmen milyonlarca öğrencinin gireceği YKS ve LGS sınavının Haziran'da yapılma ısrarı sürmekte. Öğrenciler kaygılarını, endişelerini paylaşmaya, bu konuda sesini duyurmaya da devam etmekte ve Eğitim Sen olarak ilk günden bugüne önceliğimiz öğrencilerin, eğitim emekçilerin ve tüm yurttaşların sağlığıdır sesini yükseltmemize rağmen kararlar eğitim emekçilerine ve öğrencilerimize rağmen alınmaya devam ediyor. Okulların açılması salgın riski yayılımı nedeniyle Eylül'e ertelendi. Yine Sağlık Bakanlığı'nın uyarıları doğrultusunda YÖK üniversite yıl sonu sınavlarının uzaktan yapılacağını açıkladı. Ancak Haziran'da şu anda YKS ve LGS'nin yapılması noktasındaki çalışmalar ve bu konuda kesinlikle bu ısrardan vazgeçilmeyeceği dile getiriliyor. Şu ana kadar hala Milli Eğitim Bakanlığı sınavların yapılmasından sorumlu olanlar bir sınıfta kaç öğrencinin olacağı noktasında bile bir açıklama yapmamış durumda. Yine Covid-19 tanısı konulan, karantina altında olan öğrencilerin tüm öğrencilerle aynı okulda sınava girmenin tüm toplum açısından çok büyük bir riske neden olacağı açıkken bu konuda da hiçbir açıklama yapılmamış durumda. Ve tüm öğretmenler, eğitimciler de aslında itirazlarını yükseltti. Yeterince görevli bulunamadığı için öncelikle YKS'ye görev süresi uzatıldı. Devamında yine ücretli öğretmen arkadaşlarımıza şimdiye kadar hiçbir sınavda görev verilmemesine rağmen, yok sayılmalarına rağmen ücretli öğretmen arkadaşlarımız sisteme dahil edildi. Ve yine görevli bulamadıkları için görev süresi devam ederken 15 Mayıs'ta resen görevlendirme yapılacağına dair Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yazı gönderildi. Görev almama noktasında aslında tüm öğretmenler şu itirazı yükseltiyor. Diyorlar ki bizim kaygılarımız devam ediyor, öğrencilerimizin kaygısı devam ediyor. Kaygılarımızı giderecek bir açıklama ve bir çalışma, bir yol haritası hala ifade edilmedi.
Birçok sınav ertelenmesine rağmen, okulların açılması ertelenmesine rağmen sınavların YKS ve LGS'nin Haziran'da yapılmasına dair hala bilimsel veriler üzerinden bir açıklama yapılmadı. Eğitim Sen olarak öğrencilerimizin eğitim hakkına, tüm eğitim emekçilerinin, tüm çocuklarımızın yaşam hakkını savunmaya devam edeceğiz. Yine uzaktan eğitimde yaşanılan eşitsizlikler her boyutuyla sürüyor ve Milli Eğitim Bakanlığı uzaktan eğitimdeki süreç üzerinden bir başarı hikayesi yazmaya çalışıyor. Eğitim Sen olarak yine şu uyarıları defalarca yaptık. Uzaktan eğitim yüz yüze eğitimin yerini alamaz, tamamlayıcı eğitimdir. Asıl olan mesele salgın döneminde öğrencilerimizin eğitim sürecinden kopmaması, motivasyonlarının güçlü tutulması ve en önemlisi de ruh sağlıklarının güçlü olması açısından çalışmaların yürütülmesi noktasında olmalıdır dedik. Ancak tüm eğitim emekçilerine ilişkin mobbing sürdürülüyor. Eğitim bilişim ağı üzerinden öğretmenlere puanlar verilerek rekabet dayatılıyor, yarışma dayatılıyor. Rekabet etmeyeceğiz, yarışmayacağız. Rekabetin, performansın dayatıldığı her ortam eğitimde aynı zamanda niteliği de ortadan kaldırmakta. Öğrencilerimizin nitelikli eğitim hakkını ortadan kaldırmakta. Bu performans, yarışma, rekabet dayatmasına karşı hem mesleki haklarımızı hem de öğrencilerimizin eğitim hakkını savunmaya devam edeceğiz. Ve yine salgın dönemi, salgın yayılım riski devam etmesine rağmen eğitim emekçilerin yaşadığı sorunlar da sürüyor. OHAL komisyonu salgın süresince tamamen işlemez hale getirilerek hukuksuzca ihraç edilen arkadaşlarımızın göreve iade edilmesi noktasında tamamen işlemez hale getirilmiş durumda. OHAL komisyonu ücretli arkadaşlarımızın uzaktan eğitimde görevli olmasına rağmen ücretlerinin iadesinin istenmesiyle ilgili düzenleme de hala duruyor. Uzaktan eğitimde sorumluluklarını yerine getiren ücretli öğretmen arkadaşlarımızın bu borçlandırma uygulamasından vazgeçilmeli ve ücret iadesi kesinlikle istenmemelidir. Sözleşmeli arkadaşlarımız haftalarca bekletildikten sonra son atanan 20 bin arkadaşımızın 22 Haziran'da göreve başlatılacağı açıklandı. Bu mağduriyetleri ortadan kaldırmamaktadır. Haklarımızdan doğru bir tasarruf hakkına kimse sahip değildir. Atanma tarihleri esas alınmalı. Tüm ücretleri, özlük ve mesleki hakları atanma tarihi üzerinden Hayata geçirilmek zorundadır. Aynı zamanda bu uzaktan eğitim süreci özel öğretim kurumlarında ve rehabilitasyon merkezlerinde güvencesiz çalıştırılan arkadaşlarımızın ücretsiz izne, kısa çalışma ödeneğini, asgari ücretin altında yaşama koşullarına mahkum edilmesi anlamına gelmiştir. Çünkü kamu yöneticileri, Milli Eğitim Bakanlığı yaptıkları açıklamalarla özel okul patronlarının iki dudağı arasına bırakmıştır arkadaşlarımızın haklarını. Tüm arkadaşlarımızın esnek çalışmaya karşı da yine ekonomik hak kayıplarına karşı da yanlarında olmaya devam edeceğiz. Gezi'nin yıl dönümünü yaşadığımız bugünlerde tekrar ve tekrar şu sesi yükseltmeyi sürdürüyoruz. Biz bu topraklarda geçmişten bugüne büyük bir mücadele tarihi yazdık. YKS'de milyonlarca öğrencinin itirazı da bu kolektif mücadelenin bu topraklarda devam ettiğinin kanıtıdır. Gezi halktır, Gezi emekçilerdir, Gezi kadınlardır, Gezi gençlerdir ve ısrarla ve ısrarla Gezi'yi, Gezi'deki kolektif mücadele ruhunu bu toprakların her yerinde yaşatmaya devam edeceğiz. Karanlık gider, Gezi kalır.